Bu bahçe benim geçen sene burada benim kızlarım falan fındık toplarken buraya ayı buraya kadar geliyor. Buradan taş falan atıyor. Ağaçları falan tırmalıyor. Burada moruldanıyor. Kızlar, çocuklar hep kaçıyorlar köye. Köye gidenler zaten birkaç tanesi baygınlık geçirdi.
Bu ne zaman oluyor muhtarım?
Geçen sene fındık sezonunda oldu.
Yani burada karşılaşır değil mi kızlarınızla?
Evet.
Herhangi bir sıkıntı oldu mu?
Olmadı, kaçtılar. Zaten o kalabalık olduğu için aşağı inemedi. Buradan taşlar atıyor.
Burası ne kadar yakın köye muhtarım?
Burası
Mesafe olarak?
yani bir 7-800 kilometre, 7-800 metre falan.
Anlaşıldı muhtarım.
Burada karşılaştım ben ayıyla bu mıntıkada. Ahırlarımız var zaten yukarıda. Burada birkaç defa gördük yani biz bunu.
Burada sürekli çıkıyor mu karşınıza böyle?
Tabii tabii, sürekli izini görüyoruz. Kendisini bir iki defa gördük. Bu orman mıntıkasında buralarda sürekli görünüyor yani bu.
Peki burada sizce nasıl bir önlem alınması lazım? En çok çektiğiniz sıkıntı ne?
Bizim burada en çok çektiğimiz sıkıntı hayvanlarımıza zarar veriyor. Yani buna bir önlem alınması derken milli parklardan bir şekilde önlem alınacak buna. Başka türlü bizim yapabileceğimiz bir şey yok zaten bunda da. Hani çoluk çocuğumuz da çıkıyor buraya. Şimdi hayvandan ziyade çoluk çocuklar da var.
En çok sıkıntıyı ondan çekiyorsunuz herhalde değil mi?
Milletin bağ bahçesi var. Tabii ki, tabii ki.
Aha bak buraya kadar çekmiş komutanım.
Bak.
Bak yine geldi de.
Hep onu yemiş o biraz daha.
Komutanım geliyor. Bak şurada.
Yani.
Artık kaçırmış. Şuraya çıkayım.
Çekmiş, yerini değiştirmiş.
Bak bu gece gelmiş ya, şuna bak ya. Çıkaramamış bak komutanım.
Gel gel.
Yine gelmiş buraya.
Komutanım şuradan çıkmış. Geçen gece. Bu gece nereden çıkmış? Nereden çıkmış?
Buradan çıkmış.
Gece beklensen hiç geliyormuş bak komutanım. Burası böyle değil. Zaten fotoğraftaki izle de belli değil mi komutanım? Vardı burada. Ahırımıza hayvanlarımızı koyuyorduk, gidiyorduk. Ahırımız muhafazalı. Ondan sonra geldik baktık ahırı mahvetmiş. Çatıyı her yeri sökmüş. Bir tanesini yemiş. İki tane yaralı var. Yine
Saat kaç civarlarında oldu bu belli mi?
gece olmuş. Ondan haberim yok. Hani ben ahıra köye gittikten sonra kapıları kilitledim. Geldim baktım böyle bu manzarayla karşılaştık. Ondan sonra bu gece yine bir gece sonra yine geldi. Yine ahırımıza girdi. Buna bir önlem alınmasını istiyoruz yani. Milli parklardan herhangi bir yardım istiyoruz.
Peki bu konuda gerekli mercilere haber verdiniz mi?
Bir yere haber vermedim.
Evet, bu konu hakkında gerekli birimlere bilgi verdiniz mi?
Jandarmaya haber verdik. Jandarma da geldi baktı, resmini çekti, fotoğrafını falan çekti. Geldi baktı, bizlere yardımcı olmaya ulaştı. Vallahi elimizden geldiği kadar bu yardım istiyoruz. Milli parklar.
Peki buradan yetkililere ne demek istiyorsunuz? Nasıl bir yardım istiyorsunuz?
Yetkililere bu ayıların alınmasını, toplanmasını istiyoruz. Ayılardan baş edemiyoruz. Her gün geliyorlar, hayvanlarımızı rahatlıkla güdemiyoruz. Her zarar veriyor.
Burada can tehlikesi de yaşıyorsunuz.
Can tehlikesi de yaşıyoruz. Hep çoluğumuz çocuğumuz da geliyor. Annemiz, babamız.
Teşekkür.
Yasak vursan yasak, cezası var.
Yok yok ya yok. Geçen sene bizim kızlara falan fındık toplarken şey yaptı ya. Müdahale etti ya. Ondan o da.
Muhtarı Sabri Elçi, köyümüze ahırcılık, hayvancılık yapan Hasan Yıldırım'ın dün akşam ahırına ayı girdiğini tespit edildi. Edildikten sonra jandarmaya intikal ettirdik. Jandarma da geldi, tutanaklarını tuttu, yardımcı oldu ve de dün akşam tekrar yerini değiştirmiş.
Peki bugün tekrar geldiğimizde şu an an itibariyle tekrar girdiğini fark ettik.
Evet.
Normalinde bu sık sık karşılaştığınız bir durum mu?
Evet, çok sık karşılaşıyoruz. Bir seneden beri sürekli böyle insanlara, hayvanlara zarar verdi.
Daha çok devamlı buralarda geziyor. Buraya zarar vermedi.
Yıl boyunca peki kaç defa yaşandı bu olay burada?
4 kere hayvanlarına zarar verdi köylümüzün. En azından 4-5 kişinin de önüne çıktı. Kişiler kaçtı.
Herhangi bir insana bir zararı oldu mu şu ana kadar? Yani insan olarak zararı oldu mu?
Olmadı.
Sadece hayvanlar telef oldu değil mi şu an?
Evet ama insanlar da korkup kaçtılar. Öyle bayılan falan da oldu. Yani tedirgin millet. Fındık tarlasına, arazisine gidemiyor. Şu anda kestane sezonu başlayacak. Mesela kimse dağına gidemiyor.
Evet. Peki muhtarım buradan talebiniz nedir yetkililerden? Nasıl önlem alınmasını talep ediyorsunuz?
Vallahi artık yetkililerin milli parklar bakıyor herhalde buna.
Evet.
Milli parklardan ricamız bunlara önlem alınması ya da buraların böyle bir önlemli korunur hale gelmesi.
Korunaklı. Evet.
Yani yetkililerden bunu istiyoruz.
Bu konuda mı? Peki gerekli birimlere bilgi verdiğinizde zamanında gelip müdahale edildi mi? Kontrol edildi mi?
Edildi. Edildi. Jandarmayı aradığımızda geldiler mesela, tutanaklar tutuldu.
Evet.
İşlemler yapıldı.
Evet.
Bunlar bu kadar.
Var koparıp atmış inciri ya.
Yalçın Köyü Muhtarı Sabri Elçi. Ağustos ayında Arif Yıldırım'ın ahırına ayı girmişti. 28 koyun telef oldu. Ondan 3 ay sonra Hasan Yıldırım ahırına tekrar zayiat verdi.
Yani bugün
Bir yaralı, bir ölü, iki yaralı telef olmuştur.
koyunumuz var. Toplamda 31.
Evet, toplamda 31 koyunumuz telef olmuştur. Bunların acil önlem alınmasını rica ediyorum.
Peki muhtarım, köylüler burada çoğunun arazisi var gördüğümüz kadarıyla. Fındık,
Kestane, tarım, evet.
kestaneleri var. Bu zaman dilimi içerisinde bunların toplanma zamanı geldi.
Evet.
Bu zaman dilimi içerisinde köylünün şu anki şuur hali nasıl? Korkuyorlar mı?
Çok tedirgin. Herkes arazisine gidemiyor.
Hayvanlarını salamıyor.
Salamıyor. Şimdiki sezonda fındık sezonu fındığına gidemiyor. Kestane başlayacak şimdi, kestaneye gidemiyorlar. Yani mağdur. Bunların önlem alınmasını istiyoruz.
Teşekkürler muhtarım.
Vatandaşlar adına bu. Bunun haricinde sizden şeyim biraz daha dikkatli olmanız. Atıyorum telleri yükseltebiliyorsanız yükseltin. Buraya elektrikli bir hat çekebiliyorsanız güneş enerji sistemli. Kendi tedbirinizi ne kadar arttırabiliyorsanız, ne kadar fazla tedbir alabiliyorsanız hepsini almanız.
Tamam.
Tavsiyem bu yöndedir.
Komutanım bak görüyorsunuz. Şimdi bizi bunu da yaptıracak durum da iyi değil yani. Bak koyunlarla ben sadece koyunlarla uğraşıyorum.
Ya tabii ki, tabii ki ister istemez ama eminim İlçe Tarım Müdürlüğü olsun, kaymakamlık olsun veya diğer kamu kurum ve kuruluşları olsun vatandaşı kesinlikle zor durumda bırakmayacaktır.
Başka bir şey yapmıyorum.
Bu konuda gerekli yardımlar sizlere yapılacaktır.
İnşallah.
Erdal Akyol. Sabah ahırıma geldim buraya. Ahırımda brandanın parçalandığını gördüm. İçeride sonra hayvanları fark ettim. Hayvanlar parçalanmış. Hayvanlarımızı çıkardık sonra işte. Birkaç gün kapalı ahırımıza koyduk.
Komutanım biz bundan aşağı gideceğiz.
Birkaç gün sonra tekrar yine o ahıra da geldi.
Yaklaşık burayı hemen kesildi, o dolaşıyor.
Aradan bir ay sonra, 1,5 ay sonra işte amcaoğlumuz, arkadaşımızın ahırına da geldi.
Peki bu olay ne zaman yaşandı?
Ağustos ayında.
Ağustos ayında.
Ağustos ayında evet.
Ne kadar bir hayvanınız telef oldu?
24 tane hayvanımız telef oldu. Sonra küçük baş koyun.
Küçükbaş hayvan değil mi? Evet.
Sonradan yaralı olanlardan birkaç tane yine öldü.
Peki burada normalde çok sık sık karşılaşıyor musunuz böyle şeylerle?
İlk defa bu sene karşılaştık. Daha önce böyle bir şeyle karşılaştık. Kurt var. Kurt hani arada bir senede bir kere hayvanımıza zarar veriyordu ama ayı daha fazla vermeye başladı.
Peki buradan yetkililerden talebiniz nedir?
Yetkililerden talebimiz hani bu ayı buradan hani mümkün mertebe alabilmelerini rica ediyoruz. Yani Milli Park görevlilerinden.
Burada çünkü anladığım kadarıyla yerleşik olarak burada ceviz ve fındık bahçeleri olan insanlar da var.
Tabii ki, tabii ki.
Onlarda da bir endişe oluşmuş herhalde.
Tabii ki. Bu fındık bahçeleri, karşılar hep fındık bahçesi. Bu aşağılar fındık bahçesi. Bizim kendi bahçemiz burada.
Evet.
Hani buraya hep millet bir ailece geliyor yani bahçelerine. Yani çekiniyorlar. Çoluk çocuk.
Buradaki en büyük endişe herhalde kanımca o.
Tabii ki. Tabii ki.
İnsanlara bir zarar vermesi.
Tabii ki.
Bu konuda yardım talep ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Oldu, teşekkürler.
Ben Hasan Uğur. Biz dağlara fındık zamanı çok fındıklardan hasarımız oldu.
Evet.
Şu anda kestane ceviz zamanı ailelerimiz, çoluğumuz çocuğumuz daha uzaklara gidemiyor. Köyün dışına çıkamıyor.
Bununla ilgili bir endişeniz vardı herhalde.
Tabii illa bir endişemiz var.
Peki köylünün buradaki en büyük mağduriyeti ne amca?
Mağduriyeti iki arkadaşın koyunlarına zarar verdi.
Evet.
Bir de meyvelere, fındıklara zarar veriyor.
Peki köylü sakini akşamları bu konudan rahatsız ve bu endişe hissediyor mu bu konulardan? Korku duyuyor mu yani?
Köylü yani korku köyde duymuyor ama arazisine gidemiyor, çekiniyor.
Yani bu hepinizin herhalde yüksek kesimlerde çoğunuzun arazisi var değil mi?
Tabii hepsi yarım saatlik, bir saatlik yerlerde arazimiz var.
Oralara gün içerisinde gitmekten çekiniyorsunuz herhalde.
Evet, çekiniyor. Hele şu an bu iki olaydan sonra tamamen hani kadınlarımız, çocuklarımız köyün dışına çıkamıyor.
Peki sizin başınıza geldi mi böyle bir şey? Hiç karşılaştınız mı?
Ben şahsen karşılaşmadım da bir dut ağacımız vardı.
Evet.
Dallarını falan kırmış indirmiş aşağı.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kastamonu Cide Soğuksu Yalçın Köyü'nde ikamet ediyorum. Çiftçiyim. Adım Arif İpek. Tarlalarımıza endişeli gidiyoruz. Fındık tarlalarımız bu sene zarar epey gördü. Bu 2 seneden beri vardı. Bu sene daha acayipti. Artık köyün yakınlarına falan gelir oldu. Derelerimize falan gelir oldu. Köpeklerin zaten sesinden gece 1-2 gibi seslerinden anlaşılıyor. Tarlama giderken hiç çekiniyorum. Çoluk çocuğumla gidiyorum. Ben bir şey değil. Ayıyı görsem kaçarım ama çoluk çocuğumdan yana zarar görebiliriz.
Evet.
Devlet büyüklerimiz buna bir çare bulması gerek. Onlardan yardım bekliyoruz.
Peki burada asıl en büyük problemi hangi konuda yaşıyorsunuz? Yani yerleşim yerine uzak tarlalarınıza giderken ki ulaşım problemlerinizden mesela orada herhangi bir şeyle karşılaştığınızda rahat gelip gidebiliyor musunuz?
Hayır, gidemiyoruz. Endişeli oluyoruz.
Evet.
Zaten bu ayı vurmak için cezası var diyorlar. Biz de korkuyoruz zaten.
Evet. Evet.
Cesaret edemiyoruz.
Peki milli parklardan buradan talebiniz?
Bunların zarar görmeden buralardan toplanmasını rica ediyoruz. Bir çarelerine bakmalarını istiyoruz.
Evet. Peki siz bundan dolayı çok zarar görmüş müydünüz? Siz bir şey yaşadınız mı bununla ilgili?
Benim tarlada bağ evim var.
Evet.
Ona zarar verdi. Öyle ufak zarar.
Evet.
Yani endişeliyiz.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Tarlasında.
Evet.
Yukarıdan doğru bir ses oldu. Bir irkildik yani bir taş yuvarlanması oldu. Oradan doğru kardeşim vardı yukarıda.
Evet.
O üstümüze doğru kaçın diye koştu.
Evet.
Yukarıda sonra homurtusunu duyduk ayının.
Evet.
Çoluğumuz çocuğumuz da vardı tabii ki orada. Sonra kız kardeşim işte köye yardım için koştu. Biz orada kaldık.
Evet.
Yani Sonra zaten köyden öbür erkek kardeşim falan hepsi koşturdular, geldiler ama gitmiş tabii ki oradan o yoktu. Yani yetkililere sesleniyoruz. Çoluğumuz, çocuğumuz hepimizin canı tehlikede tabii ki.
Peki bu olaylarla çok sık karşılaşıyor musunuz burada?
Evet, evet, karşılaşıyoruz maalesef. Yani gidemiyoruz. Ne dağa, ne bağımıza, ne bahçemize giremiyoruz, gidemiyoruz.
Peki akşamlar dışarı çıkarken endişe hissediyor musunuz?
Hissediyoruz tabii ki. Hissetmez olur muyuz? Yani sen dışarıda hemen bir köpek falan havlasa bakıyoruz, koşturuyoruz dışarıya.
Çocuklarınız dışarıda olduğu için endişe hissediyorsunuz.
Yani aynen zaten geç vakitte yollayamıyoruz bir yere.
En büyük sıkıntınız oydu.
Evet, aynen öyle.
Peki buradan yetkililerden talebiniz nedir?
Talebimiz buna bir çare bulunması. Yani toplanacak mı artık, nasıl olacak? Yani biz bu köyde aynen öyle gönül rahatlığıyla gitmek istiyoruz.
Yani arazinize gönül rahatlığıyla gitmek istiyorsunuz. Çünkü herhalde burada bildiğimiz kadarıyla tüm herkesin reçberlik yapıyor.
Gidemiyoruz yani.
Herkesin tarlası var.
Evet, aynen. Bağımız, bahçemiz, hayvanımız var, fındığımız var.
Ve köy merkezine de biraz uzakta herhalde tarlalarınız.
Evet, evet, bayağı bir uzakta. Yani aynen öyle gidemiyoruz.
Bununla ilgili problem yaşıyorsunuz.
Yani zaten kadın başımıza hiç gidemiyoruz.
Anladım. Yani yanınızda illaki birinin olması ihtiyaç.
Evet, öyle bile yani insan şey yapamıyor. Tehlikedeyiz yani her an.
Çok büyük geçmiş olsun.
Aynen, sağ olun, teşekkür ederim.